Marmaris Taekwondo Kuşak Sınavı yirmi yedi sporcunun katılımıyla gerçekleşti. Yılda üç kere gerçekleşen kuşak sınavı Marmaris'te Taekwondo Federasyonu'na bağlı antrenörlerin gözetiminde yapıldı. Marmaris'te sadece Taekwondo Federasyonu'na bağlı ikinci kademe antrenör, Siyah Kuşak, altıncı dan ve ulusal hakem olan Yadigar Kuş tarafından yetiştirilen sporcular zorlu geçen kuşak sınavından başarıyla geçtiler. Sınavı Taekwondo Federasyonu'na bağlı ikinci kademe antrenör Siyah Kuşak altıncı dan ve ulusal hakem Yadigar Kuş, Siyah Kuşak dördüncü dan Sinem BAYAR, birinci kademe antrenör Siyah Kuşak ikinci dan Erkan KOÇ ve konuk antrenör Siyah Kuşak birinci dan Yasin KARABULUT gerçekleştirdi. Ulusal Hakem Yadigar Kuş, Marmaris Life ve Marmaris Gazetesi'ne sınav hakkında şu açıklamaları yaptı.
Ee, yaklaşık yirmi yedi kişi e, sınavımıza girdi. Normalde bizim federasyonumuzun düzenlediği dört ayda bir kuşak sınavımız var. Ee, bunlar Ocak, Mayıs ve Eylül olarak bu yılın iki bin yirmi dördün son e, kuşak sınavını yaptık. Ee, başarılı geçti. yirmi yedi tane sporcumuz ka-, e, katıldı. Çoğu sporcum zaten kırmızı siyah. Yaklaşık yüz tane öğrencim var. E, lisanslı sporcumuz var. Marmaris bin dokuz yüz yirmi üç Spor Kulübü olarak e, sınavlarımızda, yarışmalarımızda ve aktivitelerimizde devam ediyor Marmaris'te. E, talep yoğun, ilgi yoğun. E, özellikle küçük sporcularımız, e, çok rağbet gösteriyor. E, küçük yaşta başlayıp hiç bırakmayan sporcularım var. Yaklaşık sekiz yıldır, on yıldır benimle beraberler.
onuncu Gıp Beyaz Kuşak'tan ikinci Gıp Kırmızı Kuşak'a kadar sporcuların katıldığı sınavda sekizli hareket, temel teknikler ve pumse dallarında sorular soruldu. Sınavda ayrıca tekvandonun kelime anlamından Federasyon Başkanı Profesör Doktor Metin Şahin'in adına kadar varan genel kültür soruları da yer aldı. Sınav sonunda sporcular dokuzuncu Gıp ile birinci Gıp arasında başarılar sağladılar.